Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere yaylalara giden, göçeben koyun besleyen, o yolculuk esnasında belli yerlerden duraklamalar yapan, Elazığ merkezde yola çıkan Erzurum yaylalarına giden koyun sahiplerinin yaşantılarını sizler ile paylaşmak istiyorum. Şu anda bulunduğumuz yer Karakoçan Okçular Köyü'ne bağlı Hopa Hacı dediğimiz bir mezramızın yaylası. Organik koyun sütü, organik koyun peyniri soframızın vazgeç. Evlerimizin soframıza gelen bu ürünler nasıl bir ortamda elde ediliyor? Bu ürünleri bizlere sunan kişiler yaşam ortamları nasıl? Evlerinde, yuvalarında uzak kalan bu aileler, üretici ürettiği bir ürünü kilosunu on dokuz liraya satarken bu ürün nasıl oluyor da tüketici yetmiş liraya satın alıyor? Devlet hayvancılığa yönelik verdiği teşvikler neden üreticiye ulaşmadan yok oluyor? Babadan oğula geçen bu meslek ortada yok mu oluyor? Gelin tüm bu soruların cevapları bu yaşantıyı yaşayan Elazığ'da koyun sürü sahibi Turgut hemşerimizle dinleyelim.
Şöyle bir şey abi, biz yaylalarımız yayla bulamıyoruz. Yayla sıkıntımız var. Artı e, tarım ilgilenmiyor. Bak gördüğünüz gibi sütü net şeylerle yani bak cidden sütü şu kol bileklerimizle yapıyoruz ama şu anda taze peynir geçen senekine göre bir lira artmış, bir lira.
Bak hakikaten ya. Maşallah. Ama
Her şey yüzde üç yüz aldığı yerde şu anda bizim sütümüze şu anda zam oranı bir lira.
peki ya bunun kaç ay burada kalıyorsunuz?
Burada şu anda bağırlık olarak kışın Elazığ'dayız.
Hayır yani kışın Elazığ'da kaç ay kalıyorsunuz?
Bizim göçebe hayatımız yarısı diyelim ki altı ay içerideyiz, altı ay da dışarıdayız.
Dışarıdasınız.
Evet.
Peki burada bir kırk beş gün kalıyorsunuz. kırk beş gün sonra
Burada bir ay kırk gün kalıyor, ondan sonra Erzurum'a. Evet.
Erzurum'a gidiyorsunuz. Erzurum'da kaç ay kalıyorsunuz abi?
Erzurum'da da dört ay kalıyoruz.
Peki oradaki yaptığınız ürünleri satma imkanınız var mı? Orası daha kırsal bölgedir.
Orada da aynen tüccarlarımız var, toptan, toptan peyniri alıyorlar oradan.
Ha.
İmalat yapıyor. Ee, işte diyelim ki İç Anadolu'ya, Batı'ya doğru işte sunuyorlar peynir, tulum peyniri olarak.
Peki burada her gün gelip alıyorlar mı yoksa?
Hayır, her gün değil, beş günde bir geliyorlar burada.
Ha.
Araçları alıp götürüyorlar. İmalatı Elazığ'da yapıyor, hijyenik ortamda.
Peki,
Tarımın e, gösterdiği aynı şekilde uyguluyorlar.
peki süt alıyorlar mı burada? Yok.
Süt değil, peynir.
Ha, peynir alıyorsun.
Peynir.
Peki peynir süresi bittiği zaman ne yapıyorsun? Yap mı?
Peynirin e, süresi bittikten sonra kendimize kışlık hazırlık yapıyoruz. Zaten bunların Eylül döneminden sonra hayvanlar çekilme noktasına geliyor.
Eylül'de sonra, evet.
Eylül'den sonra tabii o zaman koç katılma olunca koç katılıyor. Tamamen zaten kendiliğinde hayvan çekiliyor.
He.
Evet.
Peki şu andaki e, yani bir ürünün, sattığınız ürünün gerçekten sizin maliyetinizi karşılıyor mu?
Maalesef. Maalesef karşılığını alamıyoruz gerçekten.
Yani
Arpa fiyatlarımız, şey tavan yapmaz.
kışın en az altı ay besliyorsunuz içeride.
İlla ki evet.
Değil mi?
Tabii. Şunu diyeyim. Diyelim ki biz arpa jartçıların elinde alamıyoruz. Pahalı iki lira.
Ha.
Ofis, devletimiz tamam ofisi açıyor bize ama yine de ofiste faydalanmıyoruz. Ofis de şöyle, oradaki müdürler piyasadaki tüccarlarla anlaşmalı.
Anlaşmalı.
Kamyonlarını gönderiyorlar. Onlar tonlarca. Benim şu anda burada altı yüz tane hayvanım var. altı yüz tane hayvanıma diyor ki devlet diyor ki beş kilo, hayvan başı beş kilo. Onlar tutuyorlar hayvan kilo, hayvan başı bir kilo veriyorlar. Yine rant.
Ha.
Yani gerçekten devletimiz bize sağlıyor ama tüm imkanları, fakat bize ulaşamıyor.
Ulaşamıyor. Yani aracılar aracılar kazanıyor.
Ulaşamıyor maalesef. Aracılar götürüyorlar.
Evet. Zaten
Et şu anda kuzu kestirsem kırk lira. Git reyonda, et reyonunda seksen lira.
evet.
Karşını alamıyoruz. Buna devlet bir el atsa
Peki sütü şu anda neye satıyorsunuz abi burada?
süt şu anda satmıyoruz.
Bu me- bu mevsimde satılmıyor.
Şu satmıyoruz evet.
Peynir satıyorsunuz.
Peynir yapıyoruz. Tulum peynirine çevriliyoruz.
Peki peki peynir olarak şu anda fiyat nedir abi?
Şu anda işte dedim geçen sene on yedi nokta beş elli kuruşken bu sene kendi aralarında kendi aralarında verdikleri fiyat on dokuz.
Yani organik ve bu on dokuz lira peynir.
on dokuz lira şu anda. bir nokta elli kuruş zam yapmışlar. E tabii ki bunların karşısında duracak kişi yok.
Evet.
Bizim birliğimiz var. Şavak Dernek birliğimiz var maalesef. Koyun keçi birliğimiz var maalesef.
Yani yani şu anda burada üretim bu, bu zorlukla ürettiğiniz ürünü on dokuza satıyorsun kilosunu.
Aynen on dokuz. on dokuz.
yetmiş seksen lira olan. He de organik bu şekilde
Organik şu anda kendileri imalat yapıp da yetmiş liradan aşağı vermiyorlar tulum peyniri.
yetmiş seksen lira aşağı satmıyorlar, evet.
Evet. Şu anda direniyoruz, yirmi beş lira yapın diyoruz, yapılmıyor.
Çok teşekkür ederim.
Yapılmıyor. Tamam.
İsmi neydi abi senin?
Turgut.
Turgut.
Evet.
Elazığ'da duruyorsunuz.
Elazığ'daki Elazığ Nuralı köyünde ikametgah ediyoruz.
Normalde he, Elazığ'da ediyorsunuz. Burada gelip kırk beş gün burada. Ondan sonra tekrar Erzincan'a gidiyorsun yaylaya.
Aynen. Erzurum. Erzurum'a gidiyoruz.
E, Erzurum'a pardon.
Evet.
Erzurum'a gidiyorsun. Erzurum'da iki ay, üç ay kalıyorsunuz.
Tabii.
Tekrar geri dönüş yapıp, yapıp yerinize gidiyorsunuz.
Orada tekrar dönüş. Hayatımız göçebe hayatı.
Şu anda koyunları sağıyorlar. Manzana abi. Ha, buna kırmacı gaz o zaman.
O Kendik zane, Türkiye zane, Ha vallahi.
Tezani. On hayatı ve çadar bozuyor değil mi?
La vallahi hayat böyledir işte hayat. İster istemez kalkıp kalkalı burayı öğrenmişiz. Bunu devam ediyoruz abi. Dur bakalım nereye kadar.
Ee,
Daha bizim işimiz sonuna kadar bu devam edecek.
inşallah.
Artık gençler gel, gençler gelmiyor ama biz yapalım.
Peki gençlik genci ve zoru aten işi de nokun.
No valla bir iş yıkaz no kadar.
Nokun zori.
Ha valla.
Zori ta ne?
Ha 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 valla se tane her şey memur.
Maşallah.
Ha, yek polis, yek askeri de, yek tarım de.
Zori ma işi nokun ama tu mecbur ki.
No al no no bizden bitti mi ya? Bu paydos, bu iş paydos.
Değil mi?
Ha, kim yapacak?
Peki kazancı hayatı ne?
Ya vallahi ekmeğimizi yiyoruz. Fazla bir kazancımız. İnan ki yani idaremiz borçlu değil.
Ya bu bu eziyete değmiş diyor ya nasıl?
Ya değmez, vallahi değmez. Vallahi işte neyse. Ama kanunen bize yardım yok ha. Kanunen bize kendi bileğimizle, elimizle, ayağımızla başka bir şey yok.
Yeni doğurmuş.
Basın geçen sene seksen lira aldı, bu sene yüz otuz lira aldı ya.
E buyur.
Yem torbası ya.
Ve ve Çökeli'ye yaptıkları ürüne bir lira zam gelmiş.
Allah için ya ya. Ya bir lira hiç olur mu yani? Bunu nerede kurtaracağım?
Aynen.
Ben bırakacağım.
Aynen. İşte zaten
Hadi bakalım Türkiye gitsin dışarı et alsın, süt alsın, peynir alsın, tüketsin bakalım.
zaten zaten gelinen nokta da odur abi.
Ne olacak? O zaman ha ihracat ithalat.
Maalesef.
Nerede bulacaksın? Nerede gelmiyor ya?
Ama,
Çekemiyoruz, yapamıyoruz.
ama yaptıkları sistemi görüyorsunuz.
Yani, yani bir lira on iki, yani bir yılın içinde bizim zamımız bir lira mıdır? Bir, bir lira mıdır yani?
Tabii şunu sarım da diye ha.
Evet, bunlar kendi
Hijyenik.
Şine şiran ayrı, şine kaya ayrı ne.
yeri.
Hijyenik.
Görü. Tabii de terdok.
No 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 abla zahmet etme. Ah Sabri abi.
Ha.
Hayat bu.
Hı, bak bak bak.
Bak şunu şu mesele bırakmıyor.
Bak.
Bu gübre olayı olabilir.
Ha.
Evet.
Süzüyoruz. İki, iki tane parzın, iki tane parzın tabi.
Canı portu ki hoş kiriya. La vallahi ya maşallah.
Tabi öyle hijyenik olmasa kendimiz yemesek yok.
Gitmez değil mi abi?
Vatandaşa sunmayız.
Evet evet.
Eğer bu süt gerçekten değer şey olmuş olsa yerinde sat, sat, satılmış olsa var ya müthiş bir değerdir ya.
Yerinde şu süt Ama maalesef gerçekten karşılığını alamıyoruz.
Müthiş bir değerdir, müthiş. Ama maalesef değerini alamıyorlar.
Evet ama yani kendi şahsımız gerçekten hijyenik. Kendimiz yapmasak hayatta vatandaş sunmuyoruz. Sabri abi şurada mesela peynir var. Şu peynir. Şuraya bakabilirsin. Şu peynir kelle peynir diyoruz. Bakın.
Hmm.
Şu hijyeniye bakın. Şu hijyeniye bakın. Şu kalıp halinde depoya gidiyor.
Evet.
Soğuk hava deposuna. Orada teknelerde ufatılıp tulum peynirler çevriliyor.
Peki kaç günde bir gidiyor abi?
Bak. Bu beş günde bir gidiyor. Bak.
Ha, beş günde gelip burada alıyorlar mı yoksa siz mi götürüyorsunuz?
Görüyorsun. Tabii tabii tabii. Bunları getiriyorlar.
Ha, onlar gelip alıyor.
Tabii araçları bak.
Çok güzel.
Peynir görüyor musun?
Evet.
Yerinde incele. Hijyenik bizim.
Aynı gerçekten öyle. Çok mükemmel temizdir.
Biz şunu yemesek vatandaşı halkımıza sunmayız.
Çok güzel.
Sunmayız.
Çok güzel. Vallahi yeriniz de güzel, temiz.
Yo yo kesinlikle paletlerimiz bak.
Vallahi helal olsun.
O bu dağ havasında görüyorsun.
Evet.
Yerinden göreceksin ki şunu muhafaza edin sen.
Çok güzel.
Şunlar. Sabri abi. Bunlar e, süzgeç şey e, sinekler patlamasın.
Ha.
Ah.
Bak çok güzel.
Budur.
Koruma altına aldılar en azından.
Koruma tabi.
Çok güzel.
Tabi sinekler sızmaz.
Böyle bak onu kaldırıyorlar. Sistem yapmışlar kendine.